Arkadaşlar ben Uğur, bugün sizlerle birlikte Clash of Clans'ta köy düzenliyoruz arkadaşlar. Ben birazcık düzenledim şöyle, zaten görüyorsunuz şu an ekranda. Bu köy daha iyi yapacağız arkadaşlar. Böyle köyüm, ne diyeyim size yani, fena güçlü olacak. Şimdi bunu da gençler kulübelerinde troll diye zaten bunları hemen koyalım köşeleri. O gerçi pek troll olmuyor. Askerler gidiyor zaten. Neyse, nerede? Dur abi dur ya. Yok. Aynen, bayağı iyi oldu. Burada arkadaşlar Clash of Clans'taki yeni güncelleme. Yani bir göstermiştim, yine göstereyim dedim. Hatta bunun videosu var, hemen o videoyu da bir izleyelim.
Hey guys, you ever wonder what's across the water?
Nope. I wonder how we'd get over there.
Hmm.
Hmm.
Hmm. Any ideas, Barbarian?
Why don't we just use that boat? So.
Evet arkadaşlar, gösterdiğim gibi zaten ekrana gelmiştir dedim. Hadi bakalım devam edelim şimdi. Bu arada şunlarla ne yapacağımı bilmiyorum. Şu duvarlarla altı seviyelik. üç seviyelik okçuları nereye koyalım? Allah arkadaşlar, tek sıkıntımız bir de şu altın madenleri. Of, kulağım da kaşınıyor. Neyse. Şimdi ordu kamplarını nereye koyacağız zaten onlar belli. Şöyle pek fazlalık yapmayacak gibi olacak. Ben Clash of Clans'ta her şey fazlalık yapar. Bunları doğru mu yaptık? Yok. Şöyle yaptık. Bir de şuraya yapalım. Aha. Çok güzel oldu. Şimdi şuralara da altın madenlerini koyarız. Diğer taraflara da iksir depolarını.
Neyse hadi diğerleri nerede şimdi? Bu ortada dursun. Bu arada bugün bir tane yeni bir video çektim. Onu da izlemediyseniz izlemeyi unutmayın. Dur. Ben istemiyorum. Durun şunları kaldıralım arkadaşlar. Dur bir dakika, şimdi nasıl yapılıyordu benim dediğim? Her şeyi taşıyor. Böyle tam orta gibi oluyor değil mi? Aynen. Öyle tamamdır. Şimdi ne yapalım? He bu arada diğer altın depolarımız nerede lan? Altın depoları. Düşünsene böyle buluyormuşuz altın depoları. Başka yoktur diye düşünüyorum. Aynen başka yok. Şey inşaatçı kulübelerini nereye koyalım buldum. Aynen burada dursun inşaatçı kulübeleri. Zaten pek bir şey olmaz orada dururlarsa. Ama bu köy tasarımını kullanacağımı pek düşünmüyorum. Hatta durun, aklıma daha iyi bir şey geldi. Tamam şunlar, şunlar, şunlar. Tamam. Şimdi durun bir dakika. Rally bayraklarını nasıl yapalım? Evet. Bu üstü gösteriyor, bu da altı gösteriyor. Tamam. D bombayı nereye koyalım? Şimdi onlar için yer ayarlamayalım arkadaşlar. Türk bayrağımızı hemen şuraya. Bu arada bu Türk bayrağını basit sanıyorsunuz da hem milli şeyimiz hem de yüz bin lira oyunda. Ama ben aldım çünkü Türk milletiyim. Neyse. Tamam şöyle. Şöyle koyabiliriz. Aynen. Böyle bayağı güzel oldu lan aslında köy. Bu köyü kullanalım mı? Hem o kadar videosunu çekiyoruz. Kullanmasak ayıp yaparım. Neyse. Şimdi dur bir dakika, şuralara bombaları koyalım. Hepsini koymayacağız ama. Dur bir şey. O koymuş tamam.
Tamam, şu iki tane de şurada bir bombamız var. Onları da şuralara koy. Bir tane herif saldırmış abi. yüzde doksan dokuz aldı köyüme, evet. Neyse. Şunlar şurada dursun. Bayrağımız da burada dursun. Vallahi şu an köyümüz cehennem kadar iyi. Şaka yapıyorum yani, cehennem iyi bir şey, bir şey değil. Bir dakika, daha güzel buldum he. Biliyorum video çok uzadı ama özür dilerim yani rahatsız olduysanız. Tamam, silme kapalı yine. Zaten en sona geliyorlar. Şimdi durun. Şunu, şu bombaları kaldıralım, uğraştırmasınlar. Ha, bu arada, bu arada arkadaşlar niye bunları dışarı koyuyorsunuz diye soracaksınız. Bizim için depolar daha önemli. Çünkü bunların yaptığı şeyler depoda birikiyor. Yanlışlıkla yaptık dedim. Konuşamadım. Neyse, bir tane daha altın deposu. Aynen. Şöyle yanlarda durursa daha hoş olur diye düşündüm. Ama bir tasarım geldi. Şimdi sizi uğraştırmayacağım. Daha doğrusu zaten ben uğraşıyorum da neyse. Espri yaptı kertenkele, vur götünü yerden yere. Neyse. Şakayı bırakalım. Bu arada arkadaşlar bu sekiz seviye olmuş ya. Farkında değilim ben. Zaten da dokuz seviye yapacağım bugün filan. Neyse. Bir tane daha. Ama iksir deposunda niye daha yok? İksir deposundan da aynıymış lan. Tamam, çok güzel olmadı mı lan köy? Hoşuma gitti. Şöyle şekil çekelim. Bir tane duvar koymuş. Onu da şey yapalım. Tamam şöyle. Şimdi de durun. Şöyle lan olmuyor. Şimdi ana durun bir dakika, bitti mi? Niye bitti? Neyse durun. Şöyle yapabiliriz. Durun hemen şöyle. Tamam. Kaldır. Sonuna kadar Türkler.
Şöyle. Abi çok uzun yapıyor ya, sinirimi bozuyor. Dur. Şimdi fazla gelecek. Heh. Üç tane fazla geldi. Bunlarla ne yapabiliriz? Dur şöyle dur. On. Şimdi en sonunda da şöyle. Of abi çok güzel oldu lan. Ben çok beğendim. Aynen bayağı güzel oldu. Sonuna kadar Türkler arkadaşlar. Şöyle. Büyücüler de gerçi bunlar işe yaramıyor ama ben yine koyuyorum yani, ne olur ne olmaz. Heh. Vallahi video bayağı uzadı. Ben diğerlerini de yerleştirip geliyorum. Evet arkadaşlar, sonunda köyü düzenledim. Bayağı güzel oldu. Hatta şurası. Bunlar niye burada diye soracak olursanız büyücüler gelirse havaya gider. Bunlar niye burada? Türk bayrağı. Abartıyor olabilirim ama evimde bunlar var. Yüzde bir hasarla yüzde doksan dokuz hasar kararlar. Geminin de videosunu izlettim. Neyse. Hepinizi çok çok seviyorum. Daha fazla böyle Clash of Clans videoları gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Unutmuyorsunuz değil mi? Hepinizi seviyorum. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bye bye.